Kardeşlerim, Dodoma'ya bağlı Kipperessa köyündeyiz. Kurbanlarımızın bir kısmını bu köyde keseceğiz. Köylüler bize kurbanların kesilecekleri yerleri gösterdiler ve kurbanları kesecek kasaplarla beraber organizasyonumuzu istişarede bulunduk. Sonra köylüler bize köylerinin ihtiyaçlarını gösterdiler. Evlerinin çatıları yok, camları yok, bazı evlerin kapıları dahi yok. Ancak bizlerden bunları istemediler. Bizlerden istedikleri şey köylerindeki medrese, su kuyusu ve cami yaptırmamız. Çünkü onların bunlara ihtiyacı var. Sizlere şu ilahi mesajı hatırlatmak istiyorum. Allah'ın evlerini Allah'a, ahirete inananlar ve yalnızca Allah'tan korkanlar imar ederler. Sağlıcakla kalınız.